Neler kattın içine?
Biber kattım, mısır katıyorum. O bebekleri yapıyorum.
Ay bunlar acıkmış mı? Sizin misafirleriniz mi?
Bu çok büyük. Evet.
Çok acıktık, yemek bekliyoruz.
Bu da.
Ben de pizza bekliyorum.
Bu da bu da. Bu da. Ama bu da.
Hadi bir tabak getirin de yiyelim bari.
Bu da bu da.
Çok acıktık.
Bu da yemek bu da.
Ve pizzam hazır. Bakın.
Wow, neli yaptın öyle?
Alın size pizza.
Aa, çok güzel olmuş. Nyam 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 nyam.
Ay işte bu da da.
Ay çok yedim, doydum, bayılacağım. Ben de acıktım galiba.
Bu, bu da pizza.
Nyam nyam nyam. Hulk da gelseydi keşke. Hulk da karnı acıkmıştır.
O da gelsin.
Evet, Hulk'u da getirelim şimdi.
Bir şey diyeceğim.
Al.
Efendim Arya.
Bu da yemek, bu da bu da.
Benim de pizzam bu Hulk.
Çok acıkmıştım dostum.
Benim pizzam bu.
Hemen yiyeceğim.
Ok ok ok. Bir şey ok, bir şey diyeceğim.
Nyam nyam nyam.
Yemek burada ama.
Biraz da hmm, meyve suyu lazım bana.
Anne okul işte şeye bu yemek. Hop da bakayım bu yemek geldi. Evet. Tabii.
Senin kısımların iğrenç.
Ay bu şey tabii. Hadi.
Arkadaki şekillerimiz peki. Kim çizdi o duvarı çocuklar?
Arya.
Tabii ki de Arya. Bütün evimiz sanatsal faaliyetlerle dolu.
Nam nam çok güzel ya.
Ben pide yapıyorum.
Aa, çok güzel.
Kim pide ister?
Bak.
Bebekleri konuştur.
Ben, is- ben isterim dostum.
Tamam.
Ben çok açım. Bu yemekler bana yetmez.
Ya ben doydum bile, çok doydum hem de. Aa, uykum var benim. Aa. Ben de bayılmışım. Ah, içim geçmiş. Çok güzel yemeklerinize sağlık.
Ben, ben sana okuyorum da.
Çay var mı çay? Yemekten sonra çay istiyoruz biz.
Pasta yapayım mı sana Hulk?
Evet, olabilir.
Çok büyük olacak.
Tamam.
Kat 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 yapacağım.
Ben burada bekleyeyim.
Dostum, hadi artık acıktım. Bu bana yetmedi.
Tamam.
Oh, çok sinirlendim.
Sana küçük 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 kekler yapayım mı?
Ah, lanet olsun dostum, çok acıktım. Ah.
Sana, sana küçük küçük pastalar yapayım mı?
Lan, pasta mı? Pasta benim dişimin etine değmez yani. Beni doyurmaz.
Büyük ve küçük yapayım.
O da beni doyurmaz. Bana lütfen büyük bir dilim pizza dostum.
İki dilim mi?
Büyük bir dilim.
Tamam.
Anne.
Hadi ama çok acıktım.
Anne. Daday bahçe.
Ah. Arya, sen neler yaptın bakayım, göster bana.
Yatak.
Ama ben büyük bir dilim pizza istiyorum.
Ya işte ve oyo oyo. Oyo şöyle.
Ama biz doyduk ama Hulk çok büyük olduğu için doymuyor galiba.
Peki ya sen?
Ben çok doydum.
Ben uyuyorum.
Yanındaki kokulu bebek.
Ben kokulu değilim. Sadece etekliyim.
Hadi, İster misin?
Ha, yanlış konuşma yaptım.
Ben kokulu değilim. Sadece eteğim var benim. Ben bir kızım. Ve kokulu olan yan taraftaki ama oturamıyorum.
Bence erkeksin.
Ne? Erkek misin? Nasıl yani? O benim kız kardeşim dostum. Erkek olamaz.
Ama uyuyor.
Ama ama o erkek.
Ne? Erkek mi?
Erkek yapması gerek.
Aa, bayılacağım.
<laughs> Dostum üstümde ne var? Beni pizza mı yaptın yoksa?
Ben silah yapıyorum.
Barın yardım et. Beni yiyecek galiba bu. Arya beni yemek yaptı galiba. Aa, tavuk mu sandı beni yoksa? <laughs> Tavuk.
Aa, tavuk döner değilim ben. Rahat.